Merhaba arkadaşlar, Kadir Pro Channel ekranlarından hepinize kucak dolusu selamlar. Ben Kadircan ee, ve bugün sizlerle Oyun Nasıl Yapılır serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, bildiğiniz üzere ilk bölümde Unity'yi tanıtmıştım arkadaşlar. Ee, bu bölümde iki tane daha oyun motoru tanıtacağım. Daha sonra bir sonraki bölümde büyük ihtimalle CryEngine'i tanıtacağım. Ee, sonra hızlı bir şekilde başlayacağız dersimize. Ee, kusura bakmayın, bu hafta vize, vizelerim başladı. Vize haftam var. Ee, bu yüzden birazcık e, yani bu yüzden derslerime odaklandım bir sürelik. Ee, videolarda hafif hafif aksa, aksamalar görebilirsiniz. Özellikle Minecraft ve Dota'ya neredeyse hiç vakit ayıramıyorum. Hani Serious Sam'in birkaç bölümü daha hazır gibi ama e, dediğim gibi Minecraft ve Dota'ya pek vakit ayıramadım bu ara. En yakın zamanda onların bölümleri de devam edecek. Ee, ilk olarak arkadaşlar şu Java'yı kapatayım, kapatayım mı? Ee, Game Maker var, Construct var. Şimdi Game Maker'ı göstereyim istiyorsanız ilk olarak. Ee, bunun nedeni Game Maker çok basit. Gördüğünüz gibi free versiyonu var. Hemen internetimizi, internetimizi de açarsak, şuraya Game Maker yazarsak Google'a direkt Yoyo Games'in bir olayı Game Maker. Ee, gördüğünüz gibi yüzde seksen daha hızlı yapabilirsiniz diyor. Cidden haklılar. Çok basit bir arayüzü var. Çok kullanışlı diyebilirim. Ee, gördüğünüz gibi bütün platformlara neredeyse yazabiliyorsunuz. Facebook'a bile oyun yazabiliyorsunuz. Neyse, şimdi Game Maker Studio'dan birazcık bahsedeyim. Şurada Other version Windows'a basalım. Gördüğünüz gibi full versiyonu var. Bedava versiyonu var. Biz tabii ki bedavayı kullanacağız. Full versiyonunu buy'a basarsak fiyatını da göstereyim hemen size. Gördüğünüz gibi otuz dokuz dolar, e, bir şey kadar pahalı değil. E, Unity kadar pahalı değil. Fakat <clears throat> bunda şöyle bir olay var. Gördüğünüz gibi şu gittikçe artan gene aynı şekilde bir fiyatlandırması var. Ee, şöyle bakacak olursak kırk dokuz, doksan dokuz, dört yüz doksan dokuz diye artıyor. İçinde neler var şuradan görebiliyorsunuz. İşte, e, birbirlerine göre avantajları ve dezavantajları var arkadaşlar. Örneğin Unity'de iki boyutlu oyun yapmak cidden zorluyor. Hani, e, biraz kull-, kullanışlı bir oyun motoru olmasına rağmen iki boyutlu oyun yapmaya kalktığımızda, e, Birazcık zorlama tarzı, yani zorlama demeyeyim de biraz zorlaşıyor gibi işimiz. Ee, uza-, uzuyor gibi diyebilirim. Gereksiz şeylerle uğraşıyoruz oyun iki boyutlu yaparken. Ama gene de kullanışlı bir oyun motoru. Fakat Game Maker tamamıyla iki boyutlu oyun yapma üzerine kurulduğu için daha akıcı ve daha basit bir kullanımı var. İnternette de bakacak olursanız daha fazla kaynak var bu konu hakkında. Ee, bir de şöyle bir olay vardı. Birçok arkadaş hani birçok arkadaş demeyeyim de bir kısım arkadaş şöyle bir fikir vardı. Hani ben Paint'te kendimi çizdim, şurada kendimi yapacağım, burada kendimi yapacağım. E, Game Maker'ın da böyle bir avantajı var. Construct ikide de aynı avantajı kullanacağız. Unity'ye göre <clears throat> kendi tasarımlarımızı, kendi karakterlerimizi çok daha basit yapabiliyoruz. E, Paint'te bile yapabiliyoruz yani kısacası. Game Maker'da da şuradan Showcase'e basarsak burada da daha basit oyunlar var. Hani bir Unity'deki kadar zor olmayan ama gene çok fazla dal var. Çok fazla olay var. Şöyle örneğin grafikleri parlak geldi. Gördüğünüz gibi basit oyunlar yapıyoruz. Ee, şeylere göre, Unity'ye göre biraz daha basit kalıyor. Projelerimizi şuradan new diye başlıyoruz. Sprites. Bunda e, diğerinde olduğu gibi şey yok arkadaşlar. Bir store yok. Karakter satın alabileceğimiz. Gördüğünüz gibi Create Sprite kısmından buradan Edit'ten şöyle bir şey yapıp kendimiz bunu boyayabilebiliyoruz. Buraya çöp adam bile çizeriz istersek. Örneğin şu anda küçük oldu. No. Boyu altmış dört, altmış dört, altmış dört olursa daha büyük olacak. Buna gördüğünüz gibi birazcık daha zoom yaparsam şöyle çöp adam bile çizebiliriz karakter olarak. Gördüğünüz gibi bu bizim karakterimiz oldu. Bir background falan eklediğimizde çeşitli şeyler, onu ileride göstereceğim. Bu karakteri kullanabiliriz. Hani buna ileri geri efekt yapabiliriz. Hmm, Game Maker'ın şöyle bir kolaylığı var. Object kısmına gelirsek, Create Object. Gördüğünüz gibi Sprite'da bizim adamımızı ekledik. Buraya ismi isimlendirme konusu, onu ileriki zamanda göstereceğiz. Hani istediğiniz bir şey yazabilirsiniz fakat programları kullanışlı, e, daha verimli kullanmanız için arkadaşlar, genelde bilgisayar mühendisliği okuyan arkadaşlar da bilir bunu. E, bir sistem vardır. Hani Programı sadece siz okuyorsunuz değil de hani başkaları da kullanabilir diye daha akıcı bir okuma sistemi geliştirmeniz adına örneğin buna çöp adam bir dersek çöp adam hareket tarzı e, kullanmayayım. Türkçe karakter kullanmamayı da tercih ederiz. E, gördüğünüz gibi şöyle yaparsak hani okuyan adam için de daha kolay olur, daha rahat olur. E, Unity'de arkadaşlar tamamıyla tamamıyla demeyeyim, kod üzerinden asılırken, kod üzerinden giderken burada kodu kod bilgisi sıfır olan adam e, çok hoş oyunlar yapabiliyor. Buradaki sistem şu şekilde işliyor. Örneğin jump var. Main kısmından sonra bir sürü hareket var. Gene kontroller kısmından can çubuğu, man çubuğu, bunların hepsini buradan ekleyebiliyoruz. Çok daha basit oluyor. Örneğin şuradan Add Event kısmından gördüğünüz gibi step koyabiliriz. Begin step ya da keyboard kısmından, key press kısmından sola bastığında buradan sağa doğru beş hızıyla git diyelim. İşte bu şekilde sol tuşa bastığında sağa doğru gidiyor. Tabii yanlış yaptık. Sola doğru olacak. Farklı yönlere de götürtebilirsiniz. Örneğin şu şekilde çapraz gidebilir. İlginç hareketler yaptırabilirsiniz. Arka planı kaydırabilirsiniz. Zıplama özelliği koyabilirsiniz. Koordinatları haritanın, onu da göstereceğim ileride. Koordinatlarına göre sağdan sola atlıyor. Dediğim gibi bu basit oyun yapacak arkadaşlar için hani bir heves, e, ufak tefek oyun yapayım ben, şöyle bir oyunum olsun, böyle bir oyunum olsun, top şuraya çarpsın ya da şu uçakla şunları vurayım falan filan, bu tarz bir şey diyecek arkadaşlar için e, gayet güzel. Örneğin şurada birkaç tane tutorial var. E, dediğim gibi gayet kullanışlı. Ücretsiz versiyonunda da gene birçok avantaj sunuyor. Oyunumuzu üretebiliyoruz falan. Gene falan kullanmaya başladım. Dediğim gibi sesler var, backgroundlar, objeler. Objeleri zaten sprite'lar üzerinden yapacağız. Sprite dediğimiz model. Ee, bir de şöyle bir avantajımız olacak arkadaşlar. Örneğin interneti açtığımızda, yine Google'ı açarsak, ee, burada sprite kısmına sprite, gördüğünüz gibi birçok web sitesi var. Bunlardan birkaç tanesini gösterdim. Kullanabileceğiniz karakterleri hazır olarak da buradan alabilirsiniz. Ee, hem daha az uğraşmış olursunuz. Gerçekten güzel karakterler de var buralarda. Örneğin ben bir ee, Gundam, Gundam her nasıl okunuyorsa kişiden kişiye de değişiyor. Bunun karakterlerini gerçekten seviyorum. Gördüğünüz gibi buradan karakterler ekleyebilirim. Ee, download edebilirim bunu. Neyse, dediğim gibi biraz daha basit bir arayüzü var şeye göre, Unity'ye göre tabii ki de avantaj sağlıyor.
Bunu şimdilik geçiyorum. Şimdi de diğer ikinci programımız olan Construct ikiyi açıyorum. Ee, Free Edition gene gördüğünüz gibi. Yine şöyle Google'a Construct iki yazarsak. Bunu da Scirra Games, Scirra diye bir firma yapıyor arkadaşlar. Scirra. Ee, bu da daha çok iki boyutlu oyunlar. Yine iki boyutlu oyunlar üzerine bir oyun motoru. Genel olarak iki boyutlu oyunlar. Store kısmına gidelim. Gördüğünüz gibi bunda da yine Unity'de olan bir market kısmımız var. Silahlar olsun, cartlar olsun, tüfekler falan filan bunlar mevcut. Gördüğünüz gibi otuz dokuz dolar, on iki, otuz dokuz euro pardon, euro ile şuradan ayarlayabiliyoruz para birimimizi, sterlin, dolar, euro. Make Games, Manual Tutorials. Tutorials kısmında Beginner tutorial'ları var. Bunlar biraz kullanışsız arkadaşlar. Pek beğenmedim açıkçası biraz baktıktan sonra. Neyse, Construct iki download kısmına gelirsek gördüğünüz gibi yüz altı buçuk megabayt, e, indirip hızlı bir şekilde kurabilirsiniz. E, yorumları görüyorsunuz arkadaşlar. Herkes güzel demiş. Store falan filan, manual tutorial. E, yine Construct ikide de şöyle bir olay var. Her ne kadar burada bulamasam da içeride göstereceğiz. Heh, şöyle buy now. Buradan şimdi bulduk. Ee, gördüğünüz gibi satın alabileceğiniz paketler var. Personal Edition, Business Edition. Bunlar şirketler için, bu personal bizim kişisel şeyimiz bu olabilir. İleride tabii, şimdilik değil, o da dolara çevirirsek yüz on dokuz dolar. Unity'den ucuz, Game Maker'dan pahalı bir program. Gördüğünüz gibi Free Edition'ı var tabii ki de. Ee, Construct ikide şöyle bir olay var. Gene diğerlerinin olduğu gibi. Ee, Android'e, Windows sekize bu tarz mobil şeylere uygulama yapmak isterseniz uygulama yapmak isterseniz gene şuradan göstereyim örneğin. Şuradan bir tane proje açacak olursak My Project, içi boş olması lazım. Neyse. Bunu export dediğimizde bize buradan platformlar sunacak. Şu Kongregate biliyorsunuzdur belki, Scirra Arcade kendi sitesi, H T M L beş website. Hani bir web sitesi oyunlara, bu internette oynadığınız oyunlar gibi Chrome Web Store'da da Chrome'un internet tarayıcısı üzerinden yaptığı bir şey. Bunlar üzerine yaratabi-, çıkartabiliyoruz. Ee, ekstradan şuraya gördüğünüz gibi çeşitli şeylerle, adını siz söyleyin. Diğer Android olsun bir, ee, Konuşamadım. Pardon. Bir Android olsun, iOS olsun, bu tarz şeyleri de gene oyun yazabiliyoruz. Öyle olması lazım. Şuradan bakacak olursak. Gördüğünüz gibi evet, iOS ve Android ve P C aplik P C uygulamaları. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Ulan uygulama indirdik, bilgisayar oyun mu yapamayacağız? Hayır. Ee, uygulamalarımız, yaptığımız uygulamalar arkadaşlar web browserlar üzerinden çalışan uygulamalar, uygulamalar olacak. Ee, free versiyonunda. P C Apps kısmında ise direkt bilgisayardan yüklü, hani exe üzerinden çalışan oyunlar olacak. Böyle bir farkı var. Ee, ama gene ilk olarak free'yi tavsiye ediyorum. P-, şimdiden almanızı hani önermiyorum. Çünkü hani öğrenme aşamasındayken free'sini kullanmak çok daha mantıklı. Hem daha dar bir alanımız oluyor. Öğrenmesi daha kolay oluyor. Diğer türlü çok fazla şey var. Bu ne işe yarıyor, şu ne işe yarıyor. Kurcalarken çok vakit kaybediyor. İnsan soğuyor. Hani arasında bir duvar varmış gibi hissediyor. Gene aynı şekilde, eee, New Project, hazır bir projeniz varsa ya da proje file varsa Create Project diyelim. İsmi aynı neyse Store Project, bunu sonra uğraşırız. Ya da uğraşalım. My Project iki diyelim adına. iki yüz yirmi iki ürettik. Gördüğünüz gibi, e, yine basit, pek fazla kod bilgisi gerektirmeyen bir program. Tabi Game Maker'a göre biraz daha kod bilgisi gerektiriyor diyebilirim. Burada kendi, e, objem var. Görebilirsek. Şurada yaptığım bir, e, tip vardı. Kaplumbağaya benziyor. Benzemiyor da diyebilirsiniz. Ama ben benzettim gayet de. Insert New Object'ten buradan, e, seçebiliyoruz. Gene tonla tonla şeylerimiz var. Sprite, text, particle, işte bilmem ne bilmem ne. Gene bir sprite yapmayı göstereyim. Alanımızı seçtikten sonra, e, şuradan fotoğraf da yükleyebiliriz. Ya da kendimiz de çizebiliriz. Örneğin Kadir Pro yazısı yapayım. Kadir Pro. Şöyle birazcık da efekt çizeyim. Bu şekilde. Ee, dediğim gibi, affedersiniz az önce durdurmam gerekti. Bu şekilde bir karakter yapabiliyoruz. Bunu kaydedelim. Kadir Pro deneme nokta P N G. Daha kaliteli görüntü P N G yaparsanız. Gördüğünüz gibi bunu bunlara özel efekt ekleyebiliyoruz. Edit Animations.
Biraz daha kullanımı Game Maker'a göre, Game Maker'a göre kapsamlı. Gördüğünüz gibi Add Event kısmından, Event kısmından işte çeşitli özellikler ekleyebiliyoruz. Hareketler falan filan tonla şeyimiz var. Bunları gene ilerleyen bölümlerde göstereceğim. Bekleyelim şimdilik. Hmm, dediğim gibi bu da yine, e, Game Maker'da olduğu gibi şöyle bir avantajımız oluyor. Yine gördüğünüz gibi çizimlerimizi, Paint'te olan şeylerimizi aktarabiliyoruz. Unity'de biraz daha kapsamlı bir ön motor olduğu için tasarım gerekiyor. Hani böyle Paint'te ben çöp adam çizdim de arkadan şöyle gözüksün, önden böyle gözüksün. Öyle bir dünya olmuyor açıkçası. Onu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi <clears throat> eee, iki tane daha oyun motoru tanıtmış oldum size. Game Maker sekiz nokta bir ve Construct iki. Bunlara da yine internetten ulaşabilirsiniz. İkisinin de free versiyonu var. Şu anda ben hani Crytek Engine, CryEngine üzerine birazcık çalışıyorum. Ee, biterse, hani kullanışlı görürsem, rahat kullanabilirsem onu da anlatacağım bir sonraki bölümde. Ve daha sonra seçtiğiniz bir oyun motoruyla devam edeceğiz. Ee, istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Hani oylama yapacağım. Ona göre devam edeceğiz. Kadir Pro Channel'daydınız. Channel, channel konuşamadım. Kadir Pro Channel'daydınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.